Evet dostlar, e, tekrar yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda size e, farklı bir konuya iyi, açıklık getireceğiz. Hep merak edilen, e, şimdi bizim Telegram grubumuz olsun, esanshane nokta com sitemiz olsun. esanshane nokta com sitemiz halen yapım aşamasında, e, bir, bir haftaya kadar falan bitebilir. Orada daha rahat, daha teşekküllü ve e, kredi kartı ödeme, yani kredi kartı ödeme imkanımız da olacak. E, siparişlerimizi gene uygun ve makul fiyatlardan e, oradan tedarik, ellişer gramlık olarak oradan tedarik edebileceğiz. E, bugün sizlere e, esanslarımızla, esanslarımızla ilgili, yani nasıl, nereden aldığımız, nasıl doldurduğumuz, nasıl yaptığımızla ilgili kısa bir video göstereceğim. Evet dostlar, gördüğünüz üzere e, biz e, bütün top kalite esanslarımızı Gül Çiçek firmasından tedarik ediyoruz. E, böyle birer kilogramlık e, alüminyum ambalajlarda geliyor. E, biz bunları ayırma hunimiz ve hassas terazimiz aracılığıyla ellişer gramlık bölerek, yani hiçbir şekilde seyreltilme veya şimdi videoyu göstereceğim, hiçbir şekilde seyreltilme veya D P G ile M P G ile çoğaltma gibi bir şey yok. Allah nasip etmesin, öyle bir şey yok. Yani bunu e, sonuna kadar alnımız açık bir, bir şekilde e, savunabiliriz. Hiçbir kaygınız olmasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Burberry Goddess, Goddess dediğimiz yani tanrıça, e, tanrıça esansının ellişer gramlık dolumlarını yapacağız. E, şimdi kilitli anahtarını beraber gözünüzün önünde açtık. Biraz da isterseniz bu e, Goddess'la ilgili size bir kısa bir tanıtıcı vereyim. iki bin yirmi üç yılında e, yapılan e, bir kadınsı, aromatik kadınsı bir esanstır. E, güzel, hoş, e, feminen bir e, esans içeriğe sahiptir. Üst notaları vanilya ağırlıklı bir esanstır. E, güzel bir kokudur, hoş bir koku. Kadınların genel beğenisine uygun bir kokudur. Üst notasında vanilya, vanilya ağırlıklı. Orta notada, orta notada hayvansal vanilya dediğimiz, havyar dediğimiz, havyar, vanilya havyarı dediğimiz biraz daha hayvansı vanilya kullanılmış. E, alt notasında, yani kalp notası gene havyar, alt notada, dip notada da gene e, ağırlığı, derinliği sağlamak için e, yine vanilya kullanılmış. Yani vanilya ağırlıklı, güzel, hoş bir e, bayan kokusu, bayan esansı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şimdi bunu biz gözünüzün önünde açtık. Bunu e, ayırma hunisiyle, yani ellişer miligramlık olarak ayırma hunisiyle yardımıyla ellişer gramlık dolumlarını yapacağız. Tabii bu ayırma hunisinin e, daha evvelden video çekiminden önce e, ben genel temizliğini yaptım. Alkolle steril ettim. Herhangi bir nota karışıklığı veya bir önceki kokunun dolumundan kaynaklanan bir nota karışıklığı falan Gerek gerçekleşmiyor çünkü tamamen alkolle sterile ediyorum. Şimdi evet arkadaşlar açtık. Ee, şimdi buradan elli gram olarak ayırma hunimiz fayda yardımıyla dolumunu gerçekleştireceğiz. Şimdi ha, bunun tabi daha otomatikleri var ama inşallah e, biz e, zamanla onun da e, otomatiklerini tedarik etme yoluna gideceğiz inşallah. Evet. kırk dokuz. Evet arkadaşlar. Şimdi elli gram olarak birinci dolumumuzu yaptık. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde e, kapağını kapatıp montajını yaptıktan sonra eğer standart sapma olursa bazen şişeler arasında miligramlık bir sapmalar oluyor. Onu tekrardan darasını aldıktan sonra tekrardan doluma geçiyoruz. Tüm dolumlarımız bu şekilde oluyor. Ee, hassas terazi yardımıyla e, ve Gülçiçek'ten almış olduğumuz top kalite esansları sizlere güvenlikle, güvenilir, rahat bir şekilde, güvenebileceğiniz bir şekilde sizlere ulaştırma gayreti ve çabası içerisindeyiz. Evet. İkinci dolumumuz da gerçekleşti. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, bu şekilde tüm dolumlarımızı e, top kalite Gülçiçek'ten tedarik edilme top kalite, orada yeteri kadar var. Top kalite esanslarla tüm dolumlarımızı bu şekilde elli gramlık olarak bölüp sizlerin beğenisini sunuyoruz. E, bizi takip etmeye devam edin. E, bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı, olumlu yorumlarınızı, bazen esprili yorumlar yapıyor arkadaşlar ama olsun. Onları hani e, çok şeye kaçmamak üzere bazen şey yapıyoruz. Olumlu yorum, yorum, olumlu burayı kesebilir miyiz? Tamam. Tekrardan e, bizi devam, takip etmeye devam edin. Olumlu yorumlarınız ve beğenilerinizi bekliyoruz. Bizi takipte kalın.